Aşkım bana Facebook, Twitter, Instagram, Tumblr, Ask F M şifreni, kredi kartı numaranı, anahtarını, T C kimlik nonu verir misin?
Berbere girerken. Berberden çıkarken.
Bas debriyaja. Al vitesi bire. Yavaşça kaldır ayağını debriyajdan.
Aa, gidiyoruz.
Tamam dur şimdi. Yavaş.
Yenge, iki kadın oturup susuyorlarmış.
Ne?
Okay.
Futboldan hoşlanır mısın?
Bayılırım.
O zaman bir adım öndesin.
O zaman da offside olur.
Must be a beautiful day outside. Let's see.
Slow down. Grab the wall. Wiggle like you're tryna make your ass fall off. Gas pedal, gas pedal.
Beren. Beren uyan. Uyansana lan.
Abi Allah. Ne lan?
Yeah. Can çok iyi araba kullanıyorsun ya.
Yaşın kadar ehliyetim var hanım.
Makaslar falan. <laughs>